Bir Aşk kanalında yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kanal 7 ekranlarının yeni dizisi Gelin 3. bölüm fragmanı yayınlandı. Gelin dizisinde abisinin ölümcül hastalığı ve ailesinin yoğun baskıları nedeniyle evlenmeye razı olan Hançer, Cihan'ın olumsuz tavrıyla karşılaşır. Kararlı bir şekilde evlenmeyi kabul edeceğini belirten Hançer, karşılığında Cihan'dan neler talep edecektir? Abisinin hastalığı için para talep edecek mi? Ve Hançer ve Cihan aralarında büyük bir anlaşma yapar arkadaşlar. Kanalımızı izlemede kalın. Gelin dizisinin yeni bölüm görüntüleri ve özetini sizler için sunacağım arkadaşlar. İyi seyirler, hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalın.